Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakayım canlar, umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız işte ne yapalım, iyi diyelim, iyi olalım. Bin şükür, bin bir şükür her halimize. Evet yengeç burçları, bu hafta içerisinde bakalım sizleri neler bekliyor. Aşk, iş, maddi konular, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir bakalım. Hanımları ve beyleri neler bekliyormuş. Ya burada yengeçler çok yakın, bayağı bir yakın bir zaman diliminde, geçtiğimiz haftada olabilir. Birisiyle bir küsüşmeniz mi oldu? Ortalığı kızıştıran biri var gibi. Özellikle aile meselelerinizde, her ailede vardır ama sizin ailede daha da bir çakal çukal bir kişi görünüyor. Ben de çakalım ama o benden de çakal çıktı diyor gibisiniz. Bir konuda sizi dara sokmak istiyor gibi. Resmen bakın parasal anlamda aslında ne derler ona? Varlık içinde yokluk çekiyor gibisiniz. Yok değil, var ama size yok. Neden böyle? Atalarınız mı desem, dedeleriniz mi desem, anam bize yok ama <laughs> Mısır'daki şeyden miras mı kaldı arkadaşlar? Ama çok çok laf var, çok söz var. Etkin karakterde birilerinin de bir pay istedikleri demeyeyim de böyle üzerine konmaya çalıştıkları bir konu olabilir. Yeni mi evlisiniz, nişanlı mısınız bilmiyorum ama isminde böyle Rize'nin R'si olan bir kişi görünüyor. E harfi de var. Bu kişiyle bir çıkmazda mısınız? İstenmeyen durumlar var. Sanki o kişinin ailesinden birileriyle bir muhalefet halinde gibi gördüm sizleri. Anlamsız tıkışmalardan uzak durmanızda fayda var. Özellikle aile içerisinde bir sıkıntı, bir stresli ortam gündem olabilir. Çok fazla gülmeye, eğlenmeye, pozitif enerjiye kendinizi veriyorsunuz ama hiç de öyle değilsiniz. Siz bir yerinizi beğenmiyorsunuz ya. O yerinizi kesip atacaksınız. <laughs> Yani böyle ne derler? Ya şimdi yanlış anlamayın ama bütün yengeç burçları aynı değil. Zayıf, çok çok zayıf olan yengeç burçları da var. Mükemmel ötesi olanlar da var. Ya konuştukça batıyorsun dediğinizi duyar gibiyim ama ya böyle size yakışan bir yağlarınız mı var? Sanki o yağları aldırmayı düşünüyor gibisiniz. Açık açık konuşuyoruz burada yengeç burçları.
Yanınızdan biri de sizi uyaracak sanki. Ya hiç bu işin içine kalkışma ya da bu sıcaklarda kesinlikle böyle bir konuyu gündem dahi etme. En azından kış ya da sonbahar mevsimini bekle gibi. Hani sizin de sanki hedefiniz bu bir ay içerisinde ya da 1,5 ay içerisinde muhteşem ötesi böyle olmak istiyorsunuz ama zaten öylesiniz. Siz kendinizi beğenmiyorsunuz. Mükemmeliyetçi olabilirsiniz ya da yükselen burcunuz o şekilde olabilir, bilemiyorum. Aranızdan biriniz böyle bir operasyona kalkışabilir ama artılarını ve eksilerini çok çok iyi düşünmenizde fayda var. Sanki bir ay içerisinde, belki de bir ay bile bulmadan her şey yoluna girecek diye düşünüyorsunuz ama bu işlerin içerisine girip çıkamayanlar da var. Yani çıkamayanlar derken en kötüsünü düşünün demiyorum. Hani daha uzun süren ya da eksileri olan, birden fazla operasyon geçirmek zorunda kalan. Tamam, sonuç mükemmel olabilir ama o mükemmel, mükemmel, mükemmel <laughs> diyemedim bile. Bırakın yaptırmayın arkadaşlar. Sonuca ulaşana kadar rahat 4-5 ay belki fazla geçecek. En az 6 ay diyeyim ben size. Bence de yakınınızdaki o kişiye uyun ve bunu erteleyin. Bırakın sizi seven bu halinizde sevsin. Ama ben kendim için yaptırıyorum diyor iseniz de sonbaharı, hatta kışa doğru birazcık havaların serin olduğu zamanı seçin ki yani bu fokur fokur fokurdayan havalarda pişersiniz vallahi. Bir pişmanlık olur. Evet, birine bir borç verme gibi durumunuz olacak. Sizde de yok olmadığı halde bir yerden bir şekilde bulup buluşturacaksınız. Borç vereceksiniz. Başka türlü birine bir para vermiş gibisiniz. Ödemeleriniz gelecek ama ona o verdiğiniz para çok el değiştiriyor ya. Aslında birisi size şuna şunu ver deyip kendisi sanki parayı ödemiş gibi ama sonuçta siz de borç verdiğiniz kişiden o parayı alınca o tarafa yolluyor gibisiniz. Böyle değişik durumlarınız var. Bermuda şeytan üçgeni gibi bir şey çıkmış. Dikkatli olun arkadaşlar. Böyle bir dediği bir dediğini tutmayan, laf olsun torba da olsun diye konuştuğunuz espritüel lafları aranız iyiyken sorun olmayacak ama aranız iyi değilken böyle sanki gerçekten söylemişsiniz gibi etrafa lanse edilebilir. Ev ile alakalı, eşyalar ile ilgili, alım satım ile alakalı sevdiğiniz kişiyle ya da partnerinizle problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bir takım ağrılarınız, sızlarınız, özellikle bakın bel, boyun, sırt ağrılarınız bayağı bir yoğun gibi görünüyor. Öyle bir oluyor ki sanki derler ya, ayak topuğunuzdan çıkıyor. Bazen böyle sanki topallıyor musunuz, zor mu basıyorsunuz bilemiyorum. Bir ayak ağrınız var sizin. Ama konu ayak ile alakalı değil.
Böyle bir iskelet sisteminde sizin bir sıkıntınız var. Bir kontrolden geçmeniz gerekiyor. Hani ara sıra böyle bakınma yani olur ya, o şekilde zaman gelmiş arkadaşlar. Bazen böyle arkadaş ortamında belki de duymuşsunuzdur. Rektife mi zamanı geldi diye. Evet, sarı değilsiniz ama sarıya kaçar biraz kumralımsı olabilirsiniz. Etrafınız tarafından çok beğeniliyorsunuz. Sizden hoşlananlar var ama böyle birazcık da çekinenler var. Yani sizden hem hoşlananlar hem de çekinen birileri görünmekte. Bu ne perhiz ne lahana turşusu dediğinizi duyar gibiyim. Ya senin olmazsam eğer diye cümleler kuran, gözlerim açık gidecek diyor sanki birisi. Harbiden ama harbiden sizinle olmak isteyen bir kişi burada görünüyor. Yani böyle kapı eşiğinde birileriyle bir tartışmanız olabilir, bir takışmanız olabilir, bir münakaşanız olabilir, bir laflı ortamlarınız olacak. Size birini mi şikayet etmeye gelecekler ya da sen şunları şunları demişsin mi olacak. Bu bir iş yerinde de olabilir. Sizin bulunduğunuz mekanda sanki böyle bilmiyorum ayak üzeri bir konuşma olacak. Belki ticaret erbabısınızdır. Ya söylemediğiniz, ağzınızdan çıkmayan bir konu ile alakalı suçlanmalar olacak gibi görünüyor. İşiniz, kariyeriniz doğrultusunda böyle en parlak döneminizdeyken yani ufak da olsa bir rahatsızlığa mı yakalandınız? Onun peşine düşmüş gibisiniz. Sağlık problemleriniz ve sağlık sorunlarınız ön plana çıkmış diyebilirim. Bu yüzden siz canınız istemiyor gibi düşünebilirsiniz. Canınızın istememesinin bir numaralı sebebi de hem ruhsal yönden hem de fiziki yönden hiç ama hiç iyi değil gibi gördüm bazılarınızı. Bunun sebebi de zaten çok çalışmak. Yani uykusuz geceleriniz çok fazla. Bayağı bir çalışma potansiyelinde gibisiniz. Kazançlarınız var mı? Var ama hak ettiğiniz şekilde değil. Hak ettiğiniz gibi değil. Evet, Niğde'nin nesi olan bir kişiden güzel bir haber alabilirsiniz. Sizi gerçekten çok seven ve değer veren bir yapısı var gibi görünüyor. Hafif kilolu, birazcık da göbeği olan bir beyefendiden bir hediye alacak gibisiniz. Sizi bir tatile de davet edebilir. Böyle güzel bir gün, güzel bir zaman dilimi de geçirecek gibi görünüyorsunuz. Böyle bakın, adım at, hayatını yaşa diyen bir kişi görünüyor.
Güzel bir hafta olacak inşallah yengeç burçları. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sınav ile alakalı, kariyer ile ilgili durumlarınızda göz aydınlıklarınız olacak. Sanki sizi tebrik etmeye gelen birileri olacak. Ama okul hayatınızda istediğiniz, gene başarmışsınız ama istediğiniz o başarıyı yakalayamamış gibisiniz. İstediğiniz konum değil. Tabii ki başarılısınız. Yani birazcık memnuniyetsizlikler var gibi görünüyor. Hani bazıları 40'ın üzerini geçse, 45'in üzerini geçse kına yakar ya <laughs> ama bazıları da atıyorum 70 alır, 80 alır. Hoşnut olmaz. Hedeflerinize ramak kala bir takım sıkıntılar olmuş gibi. Evet, bakalım yengeçleri neler bekliyor. Fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Bu aralar bebiş uyuduğunda çekiyorum zaten. Oo la la. Evet, elinizdekileri, avucunuzdakileri böyle almak isteyen birileri var. Böyle sizi bir şeyden vazgeçirmek için bayağı bir uğraşacaklar. Ama sizler de almak için uğraşacaksınız. Bir hedef koymuşsunuz. O hedefi inşallah vuracaksınız. Bir takım konularda sizi yozlaştırmak isteyenler, yalnızlaştırmak isteyenler olabilir. Çevrenizde öyle bir şey olacak ki kendinizi yalnız hissedeceksiniz. Haklı olduğunuz konularda etrafınız tarafından haksızmışsınız gibi yalnızlaştırılma enerjisinde olabilir bazılarınız. Evet, beklediğiniz destekler birilerinden gelmeyecek. Sizin asıl paraya, maddiyata, maddi ve manevi yardıma ihtiyacınız olduğu anda beklediğiniz destekler gelmeyecek. Ne zaman rahata erdiniz, o zaman o destekler size gelecek. O zaman da siz elinizin tersiyle iteceksiniz. Ben istemiyorum artık diyeceksiniz. Resmen sizi tam da böyle ihtiyacınız olduğu bir zaman diliminde arka dönüklüğü yapacaklar ve bir boşluk içerisine düşmenize vesile olacak, sebep olacak birileri görülmekte. Ama bir şekilde düze çıkacaksınız. Bakın, mutluluğu da yakalayacaksınız. Aşk, iş ve kariyer anlamında hakikaten ama hakikaten ebedi mutluluk sizleri bekliyor olacak. Bazılarınız sevdiğiniz kişiyle aynı çatı altına, aynı haneye geçme gibi durumlarınız gündem olacak diyebilirim. Evet sevgili yengeçler, cemi cümleniz iyi ki varsınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni, ufak da olsa yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.